Arkadaşlar merhaba. Ölçme on altıda beraberiz. Yine yatay doğrultuda sabit ivmeli hareketten e, çalışmalarımızı yapacağız. Ölçme on altı ne diyormuş? Aşağıdaki K, L, M, N, P, R, T ve U hareketlileri. Hmm. Bu hareketlerin hız zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre yan sütundaki soruları cevaplandırınız. Başlayalım. Tüm hareketlerin grafiklerden faydalanarak sıfır T zamanındaki yer değiştirmelerini V T cinsinden bulup bulduğunuz yerleri T'ye bölerek sıfır T'deki ortalama hızlarını V cinsinden bulunuz. Ha, şimdi bizden şunu istiyor. Aldıkları yolları V T cinsinden hesaplamamızı, sonra da ortalama hızlarını da yine V cinsinden bulmamızı. Şimdi bu durumda şuna bakıyoruz. Hepsi için bunu yapacak olursak. bir. Herhangi bir hareketlinin ort-, e, aldığı yol onun hız zaman grafiğinin altında kalan alana karşılık geliyordu. E şimdi burada bakıyoruz hemen. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan. Birincisinde ne? K hareketlisi için. V çarpı T bölü iki üçgenin alanı. Bu aldığı yol. Bunu tekrar T'ye bölerek ortalama hızını bulmamız isteniyor. V çarpı T bölü iki bölü T. Bakın her iki tarafta T'ler gidince ne kaldı? V bölü iki. Peki bu V bölü iki aynı zamanda grafiğin tam da orta noktasına geliyor mu? Bakın eğer grafik hiç kırılmıyorsa o grafiğin orta noktası tam bize ortalama hızı verir aslında. Bu da aklınızın köşesinde bulunsun. Zaman zaman bundan da faydalanabilirsiniz. Bir yerlerde kullanabilirsiniz. Geldik. O zaman K hareketlisi için neymiş? Hemen şöyle yazacak olursak K hareketlisi için aldığı yol V T bölü iki, ortalama hızda V bölü iki. Buna karar verdik. L'ye geldik. L hareketlisi için. Hemen aldığı yola bakıyorum. Yamuk alanı alt taban artı üst taban. Yani iki V artı V çarpı yükseklik yani T bölü iki. Ne çıktı buradan? üç V T bölü iki. Aldığı yol bu. Sen bunu bir de T'ye bölersen hızımız ne çıkacak? üç V bölü iki. üç V bölü iki bak bir buçuk V tam nereye denk geliyor? Bu grafiğin yine orta noktasına üç V bölü iki. Bunu da kenara girdik. O zaman L hareketlisi için baktığımızda üç V T bölü iki aldığı yol, üç V bölü iki de ortalama hız. Aradaki ilişkileri kurgulamaya çalışın. Buraya geldik. Burada yine aldığı yol ne kadar? V çarpı T bölü iki üçgenin alanından. Yer değiştirmesi ne kadar deseydi eksi V T bölü iki diyecektim. Peki ortalama sürat mi istemiş benden? Ortalama hız mı? Onu bir soralım. Yani ve bu değerli T ve ortalama hızlarını istemiş. Ha.
Ve yer değiştirmesi. Şimdi o zaman bunun yer değiştirmesine eksi V T bölü iki. Ortalama hızda bunu T'ye bölersem eksi V bölü iki. Bunu da yerine yerleştirelim şuraya. Eksi V T bölü ikiye eksi V bölü iki. Hatta bunların hepsini şöyle yapalım mı arkadaşlar? Sorunun kendi cevabının altına şuraya taşıyalım. K L. En son hangi M hareketlisi için yaptık. Geldik N hareketlisine. E bunun için yine şunun altında kalan alana bakıyorum. Eksi V artı eksi iki V, yani alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Ne yaptı? Eksi üç V T bölü iki yer değiştirmesi. Negatif yönde yer değiştirmiş. Sürat ise, ortalama hız ise T'ye böldüğümüzde eksi üç V bölü iki. Bunu da yan tarafa ne yapalım? L hareketlisinin değerleri olarak taşıyalım şuraya. K, L, M, N. N hareketlisi için de bunu yaptık. Geldik. Sırada hangi hareketlimiz var? P hareketlimiz var. P hareketlimiz için durum ne olacak? Yine V çarpı T bölü iki yer değiştirmesi. Hangi yönde? Yine pozitif yönde, dikkat edin. Zaten hız hep pozitif yönde. Birincisinde, birinci şeyde hatırlarsanız hangi yönde hareket etmişti? Pozitif yönde, fakat hızlanmıştı. Burada hangi yönde hareket ediyor? Yine pozitif yönde, fakat gitgide hızını azaltıyor, yavaşlıyor. Bu ayrıntıya dikkat. Ortalama hızı da nedir dersek V bölü iki olacaktır. V T bölü ikiye V. Bu da P hareketlisinin. Onu da yazalım arkadaşlar. P hareketlisinin V T bölü iki yer değiştirmesi, V bölü iki ortalama hızı. Geldik R hareketlisine. R hareketlisinde de durum farklı değil. Yine pozitif yönde hareket ediyor fakat yavaşlıyor. Yine alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden üç V T bölü iki. üç V bölü iki de bunun ortalama hızına karşılık geliyor. R için de hemen T bölü ikiye üç V bölü iki diyelim. Sonra T ve U kaldı. Hemen T ve U'ya bakalım. Bunlar da eksi V hızları vardı. Sıfırladı. Bu da bakın yavaşladı ama negatif yönde yavaşladı. Dolayısıyla yer değiştirmesi eksi V T bölü iki. Ortalama hızı eksi V bölü iki. Hemen yanındakini de yapalım. Bununki de aldığı yol, dikkat ederseniz alt taban artı üst tabandan eksi üç V çarpı T bölü iki yer değiştirmesi. Eksi üç V bölü iki de ortalama hızına karşılık geliyor. Hemen buraya T ve U hareketleri içinde yazacak olursak eksi V T bölü iki yer değiştirme eksi V bölü iki ortalama hız. Eksi üç V T bölü iki yer değiştirme eksi üç V bölü iki ortalama hıza karşılık gelir diyoruz. Peki tek bir sabit ivmeli hareketlerde Ortalama hız için ilk ve son hızlar kullanarak basit bir matematiksel model kullanılır. Bu modeli siz bulup verilen eşitliği yerine yazınız. Biz sanki bunu bulmuş muyduk? Bu tür durumlarda hareketlinin ilk hızıyla son hızının toplamının tam ortası, yarısı. Hepsinde aynı yere denk gelmişti, gördünüz mü? İlk hızla son hızın toplamının yarısı. Yani şu arada kalan kısım, bunun ortası olan kısım. Dolayısıyla buradaki matematik modelimiz, matematiksel modelimiz ilk hız artı son hız bölü iki. Buradaki şu cümleyi ilk başta bir ters geliyor ama tek bir sabit ivmeli. Hani ben size ne demiştim hatırlar mısınız? Grafik kırılmıyorsa, yani bir ivme değişikliği yok, dümdüz gidiyorsa, sabit ivmeli bir hareketse böyle bir durumda ilk hız artı son hız bölü ikiden hareketlinin ortalama hızını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Anlaştık sanırım. Burada tabii dikkat edin, altına düşmüş farklı ivmeler varsa, araç bir böyle hızlanmış bir böyle gittiyse burada ilk ve son hızını kullanarak bir ortalama hıza karar veremezsiniz. Burası için geçerli bir süreç değil diyoruz. Devam edelim. C seçeneği. K ve M'nin ortalama hızları eşit midir? Nedenini açıklayınız. Hemen şöyle bakalım K ve M'nin ortalama hızlarına. K'nin ortalama hızı ne kadardı arkadaşlar? V bölü iki. M'ninki eksi V bölü iki. Eşit değildir. Neden? Çünkü birininki V bölü iki, birininki eksi V bölü iki. Dolayısıyla hız dediğimiz kavram vektörel bir büyüklük. Bir kere her şeyden önce bu pozitif yönde, bu negatif yönde. Yönleri farklı olduğu için nedenini açıklıyoruz şu anda. Ne? Eşittir diyemeyiz. Yönleri farklı. O yüzden eşittir diyemeyiz ama şunu söyleyebiliriz. Eşit büyüklüktedir diyebiliriz. D seçeneği L ve R'nin ortalama hızları eşit midir? Nedenini açıklayınız. L ve R'nin ortalama hızları. Hemen bakalım L ve R'ye. Şuradan da görebiliriz. L nerede? Şu L. Bunun ortalama hızı eksi üç V bölü iki. R'ninki hmm, nerede? Artı üç V bölü iki. Mi? Yok. Bunun da üç V bölü iki. Bunun da üç V bölü iki. Çünkü ikisi de pozitif yönde. Biri pozitif yönde yavaş hızlanıyor. Biri pozitif yönde yavaşlıyor. İkisi de pozitif yönde. Biri hızını V'den iki V'ye çıkarmış. Diğeri iki V'den üç V'ye düşürmüş. İkisi de aynı yönde ve üç V bölü iki olduğu için artı üç V bölü iki artı üç V bölü iki. O zaman bunların hızlarının eşit büyüklükte olduğunu söyleyebiliriz, ortalama hızlarının. K, M, P ve T'nin ortalama hız büyüklükleri eşit midir? Nedenini söyleyiniz. Hemen bakalım K, M, P, T'ye.
K'nınki V bölü iki, M'ninki eksi V bölü iki, P'ninki V bölü iki, T'ninki eksi V bölü iki. Ortalama hız büyüklükleri eşit midir? Evet, hepsinin ortalama hız büyüklüğü V bölü ikidir. Yönler farklı. Birisi artı, birisi eksi yönde gidiyor. Ama ortalama hız büyüklükleri eşittir diyebiliyoruz. Geldik on altıncı testimizde ikinci sorumuza. Ne diyormuş ikinci sorumuz? Düz yolda hareket eden K L M araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Hmm, burada şekilde vermiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birincisinden başlayalım. K aracı üç saniye anında, L aracı ise iki saniye anında U dönüşü yapmış mıdır? Nedenini açıklayınız. Hemen bakalım. K üç, L iki. K üç, L ikinci saniyede U dönüşü yapmış mıdır? Bunlar ne grafiği? Hız zaman grafiği. Hız zaman grafiklerinde grafiğin şu kısmında pozitif yönde hareket ediyor. Grafiğin bu kısmında negatif yönde. O yüzden üç anında U döndü. Geri geri gitmeye başladı aynı anda. İkisi için de geçerli. İki de için de geçerli. Burada negatif yönde hareket ediyordu. Birden pozitif yönde hareket etmeye başladı iki anında. Dolayısıyla her ikisi de U dönüşü yapmış mıdır? Evet. Çünkü hızlarının yönü artısı eksisi değişmiştir. Artı yönde giderken eksi yönde gitmeye başlamıştır. Eksi yönde giderken artı yönde gitmeye başlamıştır. O yüzden evet diyoruz. Bir önceki soruda ortalama hız için bulduğumuz matematiksel modeli kullanarak K, L ve M araçlarının sıfır beş saatlik ortalama hızlarının büyüklüğünü bulunuz. Hemen bakalım. K, K'nın ilk hızı ne? on iki. Son hızı sekiz. on iki eksi sekiz ne yapıyor? dört. Bölü iki bölü pardon dört bölü iki ne yapıyor? iki metre bölü saniye. Demek ki ortalama hız neymiş burada? iki metre bölü saniyeye karşılık gelecekmiş. Doğru mu? iki metre bölü saniye. Devam edelim. Diğerine. İlk hızımız neymiş? Eksi on iki. Son hızımız neymiş? Artı on sekiz. Topla. Ne yaptı? Eksi on iki artı on sekiz daha. Artı altı. ikiye bölersek üç metre bölü saniyede bunun ortalama hızı yaptı. Sonuncusuna geldik. Buradaki hızımız ne olacak? on altı eksi yirmi ne yapıyor? Eksi dört bölü iki. Ne yaptı? Eksi iki metre bölü saniye. Şimdi bakın. Burada ilk başta size ters gelen bir şeyler olabilir. Ama ortalama hızı bulmanın bir diğer yöntemi neydi? Toplam yer değiştirmesine. Bizden ne istiyor? Hemen burada ortalama hız yer değiştirme yapacağım. Arkadaş birinci aralıkta ne kadar yer değiştirmiş bu? üç çarpı on iki otuz altı bölü ikiden artı on sekiz metre. Sonra ne yapmış burada? iki çarpı sekiz bölü ikiden eksi sekiz metre. Adam toplamda artı on sekiz eksi sekiz artı on metre yer değiştirmiş. Ve bütün bu hareketi beş saniyede yapmış. Bak Artı iki metre bölü saniye buradan da çıktı. Her zaman kendinizi kontrol edin, test edin. Mesela şuradan bakalım. Yer değiştirmesi ne kadar? Eksi on iki çarpı iki bölü ikiden eksi on iki metre burada. Diğer tarafta şuradaki yer değiştirmesi ne kadar? on sekiz çarpı üç bölü ikiden on sekiz ikiye bölersek dokuz yapar. üç bölü dokuz artı yirmi yedi metre yapar. yirmi yediden on ikiyi çıkartırsak ne kadar yer değiştirmiş oluyor? iki çıkar yirmi beş, on beş metre yer değiştirmiş oluyor artı. Ne kadar sürede? beş saniyede. Ne yaptı? üç metre bölü saniye ortalama hızı. Bakın bizim ilk hız artı son hız bölü ikiyi kullanarak elde ettiğimiz çözümle alanlardan yola çıkarak elde ettiğimiz çözüm aynı. Burada da artık bunu yapmış olalım. Şurası herhalde ikinci saniye olacak değil mi? Vermemiş. O zaman çok da girmeme gerek yok. Hiç fark etmiyor. Çünkü iki saniyede sekiz sekiz kaybetti. Kalan üç saniyesi tam, tam iki saniyeye karşılık gelmiyor. O yüzden burada bu yer değiştirme meselesine girmeyeceğim. M hareketlisinin kaçıncı saniyede yer değiştirdiğini vermemiş. O yüzden o topa da girmiyorum. Ama bulabilir miyim? Bulurum. on altıdan yirmiye ne kadar yer değiştirmiş arkadaşlar? Ee, ne kadar hızını değiştirmiş? Ee, eksi on altı, eksi yirmiden eksi otuz altı hız değiştirmiş. Eksi otuz altı metre bölü saniye hızı beş saniyede değiştirmiş. Tam bir değer çıkmıyor. Dolayısıyla ivme net bir değer çıkmadığı için şu an bu işlem karmaşasıyla uğraşmama gerek yok. Ha, peki bu işlem karmaşasından kaçtım. Ortalama hızı bulabiliyor muyum? Evet. İlk hız artı son hız bölü ikiden. Bunun bana sağladığı faydayı umarım şimdi anlamışsınızdır. Çünkü burada bir işlem kaosuna girmekten beni kurtarmış oldu. Evet, bunu da yaptık. C seçeneği ne demiş? Ortalama hız değerlerini kullanarak K L M araçlarının sıfır beş saniye aralığındaki yer değiştirmelerinin büyüklüğünü bulunuz. Ortalama hız değerlerini bularak yer değiştirme. Biz az önce yer değiştirmelerini bulduk ama ortalama hızlardan yola çıkarak direkt yer değiştirme bulduk. Bunun ortalama hızı ne? iki. beş saniyede ne kadar yer değiştirecek? on metre. Bunun ortalama hızı ne? üç. beş saniyede ne, ne kadar yer değiştirecek? on beş metre. Bunun ortalama hızı ne kadar? Eksi iki. beş saniyede ne kadar yer değiştirecek? Eksi on metre. Bak hepsinin de yer değiştirmesini böylelikle bulmuş olduk. Bu ortalama değer bizim için esasında hayati önem taşır. Özellikle bundan sonraki işleyeceğimiz atışlar konusunda bazı yerlerde çok pratik bir şekilde bunu da kullanacağız. Dolayısıyla grafik kavramını oturturken bu tür değerlerle birlikte oturtuyor olmak bizim işimizi çok kolaylaştırır. Evet. C seçeneğini de yaptık. Geldik D seçeneğine. K L M araçları T eşittir sıfır anda yan yana ise beş saniye anda birbirlerine göre konumları nasıldır? Hemen başlıyorum. K hareketlisi için başlıyorum.
Başlangıçta sıfır konumuydu burası. Ne kadar yer değiştirdi? on metre dedim. on metre dört bölmeye karşılık gelsin. Artık burada. Heh. L hareketlisi başlangıçta aynı konumdaymış. Burada. beşinci saniyede ne kadar yer değiştirdi? on beş metre. O da burada o zaman. L hareketlisi on beş metre yer değiştirdi. M hareketlisi o da başlangıçta burada. Fakat ne kadar yer değiştirdi? Eksi on metre. Eksi on metre de o yer değiştirdi. Şimdi birbirlerine göre konumları nasıldır? Şunu söyleyebiliriz. Ee, L hareketlisi K'nin beş metre doğusundadır. Değil mi? Bak yerleştirdim. L K'nin beş metre doğusunda. M L'nin on beş, on daha yirmi beş metre batısında. Hatta M K'nin eksi on metre batısında. Birbirlerine göre konumları şekil üzerine göre bunu cümlelerle ifade etmem gerekecek. Doğru mu arkadaşlar? Umarım burası da anlaşılmıştır diyorum. Evet. Geldik. K L M araçları T eşittir sıfır anında yan yana ise, beş saniye anında yan yana ise T eşittir sıfır anında birbirlerine göre konumları. E şimdi K hareketlisi ne kadar yer değiştirmişti? on metre. on metre yer değiştirmiş. Nereye gelmiş? beş saniyedeki konumuna. beşinci saniyedeki konumu burası olsun. on metre yer değiştirdiyse başlangıçta o zaman şurada bir yerde. Hemen başlıyorum. L hareketlim de buradaymış. O ne kadar yer değiştirmişti? on beş metre. O zaman o da pozitif yönde on beş metre gittiği için burada. Bunu da yerleştirdim. M hareketliyim ters yönde gitti. on metre gitti. Buraya geldi. O zaman benim M hareketliğim başlangıçta buradaymış. Bu da bu tarafa doğru eksi on metre gitmiş. L hareketlisi on beş metre gitmiş. K hareketlisi artı on beş metre. Şimdi bunların birbirlerine göre konumunu söyleyecek olursak. Mesela K başlangıçta neredeymiş? L'nin beş metre önünde. K başlangıçta, K başlangıçta L'nin neresinde? beş metre doğusunda. Bu şekilde yazabilirim. Konumlarını gösterebilirim. Ya da birbirlerine göre konum vektörlerini gösterebilirim. Ya da L K'nin beş metre batısında devam edebilirim. M K'nin başlangıçta ne kadar? on beş yirmi beş metre doğusunda.
Ya da L M'nin alternatif çok. L M'nin başlangıçta yirmi beş, o da mı yirmi? Pardon, şurası on metre olacaktı. Onu şöyle düzelttim. Orada olsaydı şurası yirmi metre oluyor. L M'nin yirmi beş metre batısında olacak. Dolayısıyla bunları yazdıktan sonra konum kimin kime göre konumunu istiyorsa onu bu şekilde yazarak söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, ölçme on yedide buluşmak üzere diyelim. Hepinize iyi çalışmalar.